Herkese yeniden merhaba ve Vlogtober'ın 4. videosuna hoş geldiniz. Bugün biraz yoğun bir programımız var. Şöyle bir sprey sıkıyorum saçlarıma. Onu sıkarken de anlatacağım. Sabah hani gayet güzel, yavaş bir sabah geçirdik aslında ve kahvemizi içtik. Biraz işte ben YouTube videoları baktım. Sonbahar için çok güzel fikirler var, çok güzel videolar var. Onları izledim. Biraz böyle hani modumuzu yakaladık gerçekten sabah onlarla. Sonra bir sınava hazırlanıyorum. Bunu zaten söylemiştim daha önce. Ona biraz çalıştım. Mert de o sırada çimleri biçti. Çim biçme makinesinin pili bitene kadar. Sonra pili bitti ve bugün de yarın da bir ikinci el pazarına gideceğiz. Hem bu videolar seviliyor hem ben de gezmeyi çok seviyorum. Onun için onu da kaçırmak istemedik. Ama o biraz vakitli. 1 ile 5 arasında. Şu an saat 11. Tabii ki haftalık <laughs> bir yoğurt yapma <laughs> seansımız da var. Onun için organik markete gitmemiz lazım. O da bugün erken kapanıyor. Organik markete gideceğiz şimdi. Sütümüzü alacağız. Markete gideceğiz. Su alacağız. Bir iki tane eksiğimiz var. İşte yulaftır, susamdır gibi bulabildiğimiz kadarıyla o eksiklerimizi alacağız. Sonra eve geleceğiz. İşte aldıklarımızı yerleştireceğiz. Pil de dolmuş olursa eğer Mert'in çimleri biçmesi lazım. Ben de o sırada yoğurdumu yaparım. Böyle bir planımız var yani. Umarım çok karışık anlatmamışımdır. Bütün bu zamanlı işlerimiz bittikten sonra da çimlerimizi atmaya gideceğiz. O da zamanlı ama biraz daha akşam üzeri o. Böyle. Yani bugünün programı güzel, yavaş başladı. Biraz işte çalışmayla geçti. Şimdi biraz böyle bir planımız var. İşte süt almak, markete gitmek, yoğurt yapmak, <laughs> bahçedeki çimleri bitirmek, ikinci el pazarına gitmek, çimleri atmak gibi bir planımız var. Bugünün listesi biraz kabarık. Ondan sonra da eve geliriz ve çoktan yoğurtlarımız mayalanmış olur. Güzel bir akşam yemeği yeriz. Sonra ben biraz daha çalışırım. Sonra da biraz keyif yaparız gibi. Evet, şimdi hemen bir muz alalım. Muz yiyelim. Çünkü hiçbir şey yemedik <laughs> kahveden sonra. Bir muz yiyelim yolda ve günümüz tüm hızıyla başlasın ve devam etsin.
Gitmemiz gereken iki yeri tamamladık ve alışveriş kısmı aslında bitti sayılabilir. Burada Aldi'ye gittik. Kumpir yaparız diye bezelye, mantar aldık. Burrata peynir aldık. Ayrıca şurada yulaf hiç yoktu. Parmesan peyniri hiç yoktu. Somon sanırım yoktu diye hatırlıyorum. Muz ve burada da dondurulmuş birkaç tane ürün aldık. Bezelye, karışık sebze ve bu da karışık sebze. Sadece farklı bir çeşit. Bunlar Aldi'den alındı. Sonra mojito için şöyle bir organik şurup bulduk. Yani güzel olabilir diye bir <laughs> denemek istedik. Yine organik çikolata pudingi. Sonra bunların hepsi organik bu arada. Her seferinde organik <laughs> demeden şuranın hepsi organik marketten alındı. Maydanoz, çikolata puding, patates, kroket ve iglo benzeri bir somon fileto. Tabii ki 1 kilo yumurta ve cevizli ekmek aldık. Bir tane de tam tahıllı ekmek aldık. Tabii ki bunların yanında bir de 4 litre süt aldık. Şimdi bunları yerleştireceğim ve yoğurt yapmaya başlıyoruz. Sürpriz bir paketimiz daha var. <laughs> Bunu da Mustafa almış. Mert söyledi. Mustafa'nın erken doğum günü hediyesi de. Onu birlikte açacağız şimdi. Bayağı da büyük bir şey. Ama benim favorilerde bir tane kazak vardı. O galiba. Favorilere yapmayı hiç bu şekilde düşünmemiştim ama çok işe yaramış anladığım kadarıyla. Böyle kahverengi bir kazak istiyordum. Böyle acı kahve rengi bir kazak istiyordum. Yünlü bu sanki ama kaşındırır mı acaba ki bu? Kaşındırmaz gibi duruyor. Ama bilmiyorum. Şöyle bir kazak. Şöyle. Ya sıcacık tutacağı benziyor. Yünlü mü, batıyor mu? Batmıyor gibi. Şu anda batmıyor gibi. Ama çok güzel, sıcacık böyle. Yani gerçekten tam bir kış kazağı. Çok güzelmiş. Kollarının detayı çok güzel yine. Ve umarım kaşındırmayacak bir yün kazaktır. Çünkü hem yün kazağım olsun istiyordum hem de kaşındırmasını istiyorum ve bu ikili kombinasyon olmak çok zor. Ama şu an sıcak olduğu için batmıyor da bunu aldım sadece. Ama güzel gibi duruyor. Bakalım şeyinde ne yazıyor? %50 geri dönüştürülmüş polyester içeriyormuş. Aslında batmaması lazım mantık olarak. Teşekkürler Mustafa'cığım.
Harry Potter Advent Calendar bulduk. Hem de Lego. Hiçbirisi açılmamış ve 20 euro. Şöyle var bir tane. Bu daha çok büyülü salon gibi ve buna daha yakınım. Sonra bunlar var. Yani alırsak bunu alacağız gibi. Vlogmas'ı açarız. Bununla diğeri arasında kaldık. Bu da Private Drive ama bu daha çok benlik ve daha güzel görünüyor bütün figürler. İlk Lego'muz hayırlı olsun. Şimdi kimseye çekmeyeyim diye şöyle bir açıda çekiyorum. İlk defa geldiğimiz bir ikinci el pazarında arıymış. İlk defa geldiğimiz bir ikinci el pazarında yediğimiz her şey çok güzeldi. Her şey. Aldığımız bir şeyden çok mutluyum. Etkinlik vardı. İşte biraz önce konser vardı ama küçük çocuklar dans ettiği için onları çekmedim. Çok tatlı bir ortam ve gerçekten şu ana kadar yediğimiz, içtiğimiz, aldığımız ya da izlediğimiz her şeyden bu kadar zevk aldığımız ilk kez bir an oluyor. Bunların hepsinin bir arada olduğu bir an gerçekten uzun zamandır denk gelmemişti. O yüzden gerçekten güzel bir gün oluyor. Kumpir yapmaya karar verdik. Şimdi patatesler haşlanıyor ve elimizdeki bütün yarım kalan peynirleri kullanalım ve bitirelim istedik aslında bu tarifte. Bu peynir aslında organik marketten almıştım. Yani pahalı da bir peynir ama hiç güzel değil tadı. <laughs> O yüzden. Ve şu mozzarella'yı kullanacağız. Yetmediği yerde de bununla destek atacağız. O yüzden şu üçüyle böyle değişik bir kombinasyon olacak. Birazcık da tabii ki tereyağı.